Sana yazıklar olsun.
Nesrin anne.
Sen o kadınla kızımı aynı çatının altına nasıl koyarsın Somer?
Nesrin anne ben...
Bana anne deme. Ben sana güvendim. Geçmişte yaşandı dedin. Bir hataydı dedin.
Çaresiz kaldım. Neler yaşadığımı bilmiyorsunuz.
Ben her şeyi çok iyi biliyorum, her şeyi çok iyi görüyorum. Nasıl bir ailesiniz siz? Ana oğul kızımı ağlatmaya ant mı içtiniz?
Ben Türkan'ı hiçbir zaman üzmek istemem, incitmek istemem, istemiyorum da.
Allah bilir senin annenin hastalığı da yalandı.
Hastanelik olan kızımdı. Düştü, kafa travması geçirdi, ölümden döndü.
Ve sen utanmadan Türkan'ı yine o kadınla aynı çatı altında yaşamaya o eve mi götürüyorsun? Ben bu kapının arkasında sustuysam çocuğuma kıyamadığım için söylemedim. Dünyası yıkılmasın diye. Senin saçma sapan çaresizliğin yüzünden değil.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.